Gitti.
Geçmiş olsun.
Dün
Hilmi Başkan gönderdi beni. Ben onun yardımcısıyım.
Ha.
Şimdi sana biraz odun getirdik.
He. Ya var işte.
Bunlar kırılmış hazır, tamam mı?
Allah yavrum sizlere de ömür versin. Uzun uzun. Ayağınıza taş dokandırmasın. Arabanızın tekeri düz dönsün. Yavrum.
Allah sana uzun ömür versin.
Heh.
İsmin ne senin?
Sefa.
Sefa. Kaça gidiyorsun?
Beşe.
5'e. Sen okula gitmiyor musun Melike? Göndermiyorlar mı seni okula?
Seni kim dövüyor desene be.
Melike, seni kim dövüyor? Ha. Ben söyleyeyim, bir daha dövmesin seni, tamam mı?
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizi kazadan beladan korusun. Çok sevindirdiniz.
Allah sizlerden razı olsun.